Hadi aslanım hadi. Aferin sana hadi hadi. Hadi lan koca oğlan göreyim lan seni.
Melih! Ne yapıyorsun?
Ne oluyor amirim?
Motorla mı kurtaracaklar bizi?
Motor ne alaka ya?
Arkadaşlar herkes yerine geçsin. Bombanın yerini tespit etmemiz lazım. O yüzden arkadaşı minibüse alacağız.
Nasıl? Motordan minibüse mi atlayacak? Ya durmadan nasıl olacak?
Abi duramıyoruz ki işte.
Allah kahretsin ya düşerse?
Delilik bu.
Amirim olmaz. Lütfen söyleyelim yapmasın.
Şöyle plan böyle. Bir de seni ikna etmeye mi uğraşalım kızım? Otur yerine. Cengiz arka kapıyı aç.
Melih! Dur dur yapma bak.
Hadi lan koca oğlan hadi hadi.
Hadi oğlum. Yavaşlasalar bari.
Atlayabilecek mi ya?
Yaptı mı daha önce bilmiyorum da.
Şule oradayken Melih her şeyi yapar komiserim, merak etmeyin.
Kapıya yaklaşın Melih. Yaklaş.
Aferin oğlum, aferin.
Aferin oğlum, aferin. Evet.
Aslanım benim be!
Helal be, helal
sana koçum benim be.
Helal koçum. Aferin sana.
Dedim size.
Yaklaş sen de minibüse, yaklaş yaklaş.
Hızlanıyorum başkomiserim.
Helal be Melih.
Sağ ol birader, bizi yalnız bırakmadın.
Geldim.
Seni bırakır mıyım ben?
Hadi arkadaşlar, hadi işimize bakalım. Kavuşma sonra.
Şule kızım.
Baba. Baba.
Tamam, her şeyi yapıyoruz. Yanınızdayız, merak etme. Korkmayın. Korkmayın, tamam mı?
Biliyorum, biliyorum baba.
Bombayı bir çözelim, gerisi gelecek usta.
Az kaldı abi, az kaldı. O da olacak, az kaldı.
Melih'e yardımcı olun arkadaşlar.
Buldun mu?
Burada.
Geri çekilin arkadaşlar. Herkes yerine.
Video çekeceğim.
Kapı.
Dikkatli ol. Tamam, tutacağım seni. Çekebildin mi?
Çektim.
Bombayı da bulduk. Ne olacak şimdi?
Bomba imha gelecek herhalde.
Gelecek mi amirim?
Usta.
Ne oldu lan?
Alttan dingile bağlamış ama kapatmış her tarafını.
O ne demek şimdi?
Kablodan da fünyeden de bir halt anlaşılmıyor demek. Bizim Yaşar çözer ama değil mi?
Gönder hemen merkeze baksınlar.
Niye gittiler ya? Niye bıraktılar bizi?
Şule, babanlar niye gitti?
Yalnız bıraktılar bizi. Bombayı görünce umudu kestiler.
Hayır arkadaşlar, hayır, öyle bir şey değildir.
Öleceğiz, hepimiz öleceğiz.
Öyle bir şey olmayacak.
Arkadaşlar, ben bu teşkilatın arkada adam bıraktığını hiç görmedim. Siz gördünüz mü? Bomba inceleniyor şu anda. Ekipler tekrar gelecek, merak etmeyin.
Cengiz.
Karım arıyor sabahtan beri amirim. Açamadım. Arkada bu kadar can.
Bak, buradaki herkes isterse delirsin. Ama en büyük görev sende. Sen yanaştıracaksın bizi kıyıya.
Kaysana.
Gel.